Merhaba millet, Burak'la Skyrim oynuyoruz, hoş geldiniz. En son ejderha kesiyorduk. Ancient ejderha, Ancient Dragon. Yani eski, eskiden kalma dragon. Evet, devam edelim. Biraz zorlamıştı en son bizi. Bakalım şimdi nerede kaldık, nasıl devam edeceğiz. Bu da ben oluyorum bu arada. Benim adam bu ya, bildiğim bu. Dwarven armorlarıyla birlikte Hiroi Kojima. Evet. Şimdi bunun şeyi bitmiş ne yazık ki. O zaman hemen manamız yetersiz.
I must go on. I cannot let my injury stop me. Go to sleep.
Hadi bakalım. İşte bunu yapmayacaktın dostum. Bunu yapmayacaktın. Ha, nerede benim güzel elektrikli silahım? Oo, böyle bir şey yok. Böyle bir şey var mı abi? Böyle bir ejderha var mı? Nasıl bir ejderha ya? Nasıl bir ejderhadır abi ya?
My way!
Kendine heal basıyor bizim kıza bak. Hadi gelmeden şunu vurabilelim hadi.
Nerede bizim hatun, göstereyim bu sırada size. Dragon gelirken. Tabi dragon gelirse. Gelecek mi? Geliyor. Sıçtık. Bu nasıl bir geliş abi? Aha. Sıçtık.
Go to sleep. I am ready to fight you.
Az siktir, çok az kalmıştı ya. Abi çok az kalmıştı ya. Bu sefer halledeceğim.
I must go on.
Bu sefer halledeceğim.
I cannot let my injury stop me.
Hadi bakalım, git bakalım. İpneyi görüyor musun, ipneyi? Evet, burada kaydediyoruz.
I must go on. I cannot let my injury stop me.
Sikeceğim böyle işi ya. Sikeceğim böyle işi vallahi. Scroll kullanacağım abi. Böyle olmuyor. Böyle olmuyor. Şu adamı çağıralım. Nerede o bizim adam? O adamı alacağım abi. Sen çok güzel bir silahtır kendisi. Buna bir... O common soul gemlerim de bayağı bir olmuş. Grand Oo. Bunların hepsini doldurdum tabii ki de. Bir common soul gem basalım buna. O adamı çıkardık. Kaydedelim.
Protect me.
İşte bu. İşte bu. Gördüğümüz ejderhamız Ancient Dragon. Artık ruhu benim.
Nerede bizim Sofia Alexandra? Oh maşallah. 347 altın iyi para. Cepte. Yalnız üstümüz biraz doldu o yüzden. Şu da benim atım oluyor. Alexandra'nın üstüne verelim şunları.
Rothion. Stand. All right, what is it? What do you need?
Yok, yanlış yaptım, bir dakika.
Still need me to do something? I cannot allow myself to fall yet. What do you want me to carry?
What do you want to carry dedi. Ben vereceğim yavrum sana. Neredesin, neredesin? Şuradasın. Tamam, zaten kaç kilo diye anasını sattım Dragon Ball'un. Tamamdır.
Let's get going then.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda Ancient Dragon kestik ve çok biraz zor oldu gördüğünüz gibi ama yine de güzel bir eğlendiğinizi düşünüyorum. <laughs> Ege ile Skyrim'i mutlaka izleyin. Evet, Burak'la Skyrim'e oynuyoruz o. Ben size bugünlük bu kadar arkadaşlar. İyi akşamlar.
You cannot win with strength alone.
Yavrum bir sus sen de ya. Bir sus ya. Hadi bakalım. Elder Scrolls Online'da görüşmek üzere, elveda arkadaşlar.